Rami zengin bir ailenin tek çocuğuydu. Epeyce şımartılmıştı. Babası tüm servetini onun önüne seriyor, ne istese anında yerine getiriyordu. Anne babası oğullarına sahip çıkmadıkları için Rami bir gün uyuşturucu satıcısı biriyle tanıştı ve bu kişi onun en yakın arkadaşı oldu. Rami bir gün uyuşturucu satıcısı arkadaşının fakirlere uyuşturucu vermediğini fark etti. Aksine onlara tövbe etmelerini tavsiye ediyor ve sorunlarını çözmeye çalışıyordu. Uyuşturucuyu yalnızca zenginlere verirdi. Zenginlerin bağımlı hale gelmelerinde ise bundan büyük bir haz alırdı. Rami bir gün arkadaşına neden zenginleri sevmeyip fakirlere şefkat gösterdiğini sorunca arkadaşı üzgün bir halde ben üniversitede öğrenciyken annem çok hastalandı ve tedavi masraflarını karşılayacak hiç paramız yoktu. Zengin komşularımıza bize borç vermeleri için yalvardım. Durumumuz düzeldiğinde geri ödeyeceğimi söylediğim halde hiçbiri bize borç vermedi ve kapılarından kovdular. Böylece babam öldükten sonra tek dayanağım olan annemi de kaybettim. Onun ölümünden sonra da bu zenginlerden hiçbiri bana yardımcı olmadı. İşte bu yüzden ben zenginlerden nefret ederim ve onlardan intikam almak için uyuşturucu satmaya başladım dedi. Rami uyuşturucu satıcısı arkadaşını zenginlerin çoğunun sadaka verdiğine ve yetimlere ve dul kadınlara sahip çıktığına ikna etmeye çalışsa da başarılı olamadı. Arkadaşı sadece onun geçiştirmekle yetindi. Rami'nin anne babası başka işlerle meşgullerken Rami her türlü uyuşturucuyu kullanarak bağımlı hale geldi. Bir gün Rami rahatsızlandı ve arkadaşını eve gelmesi için aradı. Yanında da bağımlı olduğu uyuşturucuları getirmesini istedi. Arkadaşı Rami'nin evine geldi. Yanında her çeşitten bir sürü uyuşturucu vardı. Arkadaşı evine geldiğinde Rami'yi ne yaptığını bilmez halde buldu. Odasından çıkmasını engellediği için annesini dövüyordu. O an uyuşturucu satıcısı arkadaşı kendi annesini hatırladı. Kendisini dokuz ay karnında taşıyan, onu yetiştirip bugünlere getiren ve onu hiçbir şeyden mahrum etmeyen annesine nasıl el kaldırdığını anlayamadı. Bu sebeple Rami'nin vurmasını engellemek için aralarına girdi ve o sırada kadıncağız yere düştü. Sonra arkadaşı annesine vurmayı bırakması için Rami'yi tokatlamaya başladı. O sırada çok garip bir şey oldu. Rami'nin annesi arkadaşına bir tokat atarak beni koruduğun için ne yaptığını önemsememiştim fakat şimdi canımın içi oğluma vuruyorsun dedi. Bu sözler uyuşturucu satıcısının içine dokundu ve annenin attığı tokat onu sanki bir uykudan uyandırdı. Ağladı ve bu zehri insanlara satmaktan vazgeçeceğini söyleyerek tövbe etmeye karar verdi. Bu zehir kim bilir kaç gencin kendinde olmayarak annesine vurmasına sebep olmuştu. Bu duruş Rami'de de bir sihir etkisi yarattı. Annesine sarılarak onu öpmeye ve ondan özür dilemeye başladı. Bir daha asla uyuşturucu kullanmayacağına söz verdi. Annesi, oğlu ve arkadaşının tövbe etmesine çok sevinerek onlara şu ayeti kerimeyi okudu.
Kim bir kötülük yapar yahut kendine zulmeder, sonra da Allah'tan bağışlama dilerse, Allah'ı çok bağışlayıcı ve çok merhamet edici bulur.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.